Türkiye'nin saklı hazinelerinden biri Afyonkarahisar. Lezzetiyle, tarihiyle, termal sularıyla ünlü bu şehir keşfetmeye değer. Peki Afyon nasıl bir şehir? Gelin birlikte yakından bakalım. Afyon, tarihi binlerce yıl öncesine dayanan kadim bir şehir. Frigler, Romalılar, Selçuklular ve Osmanlılar buraya izlerini bırakmış. Şehrin simgelerinden biri Afyonkarahisar Kalesi. Bu kale iki yüz yirmi altı metre yüksekliğinde ve muhteşem bir manzaraya sahip. Ayrıca Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerinden Ulu Camii de görülmeye değer. Afyon denince akla ilk gelen şeylerden biri termal kaplıcalar. Şehir şifalı sularıyla ünlü ve birçok otel ziyaretçilerine sağlık dolu bir tatil sunuyor. Doğa severler içinse Akdağ Tabiat Parkı eşsiz manzaralar ve temiz hava vaat ediyor. Ve tabii ki Afyon mutfağı. Sucuk, pastırma, kaymak ve lokum bu şehrin en ünlü lezzetleri arasında. Kahvaltıda kaymaklı ekmek, kadayıfı yemeden dönmek olmaz. Afyon sadece tarihi ve lezzetleriyle değil, kültürel etkinlikleriyle de ünlü. Her yıl Zafer Haftası etkinlikleri şehrin ruhunu yansıtıyor. Ayrıca Frig Vadisi Ultramaratonu gibi etkinliklerle doğa ve spor tutkunlarını da kendine çekiyor. Afyonkarahisar, tarihiyle, doğasıyla, termalleriyle ve lezzetleriyle Türkiye'nin en özel şehirlerinden biri. Sizce Afyon nasıl bir şehir? Yorumlara yazın, fikirlerinizi paylaşın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.